Merhaba arkadaşlar, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzur dolu bir 2025 yılı diliyorum. Umarım 2024'ten çok daha iyi bir yıl olur hepimiz için. Evet, artık geri sayıma da başladık. Çünkü Nvidia'nın RTX 50 serisi kartları bu ay içinde sırayla gelmeye başlıyor. Videocards.net'in haberine göre biz de bu bilgileri sizlerle paylaşacağız. Yalnız bu haberler kesin bilgi olmayabilir, onu söyleyelim ama genelde de tüm bu söylentiler doğru çıkar. Birkaç gün sonra zaten CES fuarında her şeyin doğrusunu öğreneceğiz. Ama biz önceden tüm bu haberleri sizlerle paylaşmış olalım. Yeni RTX 50 serisi kartlar bu ay 21 Ocak'tan itibaren gelmeye başlıyorlar. İddia bu yönde. İlk kart RTX 5080 olacak. RTX 5090 ve RTX 5070 Ti ile RTX 5070'in daha sonra çıkması bekleniyor. Yani hepsi bir arada gelmeyecek elbette. Ama benim tahminim arada böyle 1-2 haftalık aralık olacak. Geçen seneki süper kartların birer hafta arayla gelmesi gibi bir durum da olabilir ama bu süre muhtemelen bir hafta değil 15 gün olur. %100 doğru olduğu kesin olmayan bu teknik verilerle birlikte biz de RTX 40 serisi ile RTX 50 serisi modelleri şöyle bir tablo üstünden karşılaştırdık. İlk olarak RTX 5090 ve RTX 4090 karşılaştırmasıyla başlayalım. İlk dikkat çekici farklılık tabii ki 32 GB GDDR7 bellek, 4090 24 GB belleğe sahipti ve GDDR6X bellek tipi vardı. Artık 32 GB GDDR7 bellek amiral gemisi kartta yerini almış durumda. Bunun haricinde streaming multiprocessor sayısı 128'den 170'e çıkmış. CUDA çekirdekleri 16.384'ten 21.760'a yükselmiş. 32 GB bellek dolayısıyla bellek veri yolu da 384 bitten 512 bite çıkmış. Bellek hızı GDDR7 ile birlikte 28 gigabit bölü saniyeye fırlarken bellek band genişliği ise 1792 GB bölü saniye olmuş. Tabii PCI 5 x16 destekli anakartlarda boşuna gelmedi. Artık karşımızda PCI 5 x16 arayüzüne sahip ekran kartları var. RTX 50 serisi üst seviye kartların hepsi PCI 5 x16 arayüzüne sahip olacaklar. Toplam board gücü ise inanılmaz şekilde 600 Watt. Yani arkadaşlar en az 1000 Watt güç kaynağı almadan gelme diyen bir kart olmuş diyebiliriz RTX 5090 için. 12 volt high power bağlantıya sahip güç kaynakları da işte bu yüzden çıkış yapmış oldular geçtiğimiz yıllarda. Gelelim 5080 ve 4080 karşılaştırmasına. Bu kez bellek miktarı açısından bir farklılık yok. Her iki kartta da 16 GB bellek var. Ama bellek tipleri arasında farklılıklar var tabii ki. 5080 GDDR7 bellek tipine sahip ve 4080 ise GDDR6X bellek tipine sahip.
Yani bence bu kart 16 GB bellekle gelmemeliydi. Nvidia ne yazık ki bellek konusunda pek bonkör davranmıyor. 20 GB 320 bit bir kart olsa bence bellek açısından çok daha iyi olurdu. Ama ne yazık ki bu şekilde gelmedi. Bellek konusunda 5080 serideki en hızlı belleğe sahip kart gibi gözüküyor yalnız. Burada bir önemli nokta var. 30 gigabit bölü saniye inanılmaz yüksek bir hız. 4080 22.4 gigabit bölü saniye bellek hızına sahipti. Onun dışında SM sayısında artış var. 76'dan 84'e çıkmış. CUDA çekirdekleri 9728'den 10.752'ye yükselmiş ki bu çok önemli bir artış. Aynı bellek boyutuna sahip kartların doğal olarak tabi bellek veri yolları da aynı ve kendisinin de 400 Watt TDP'si olacağı söyleniyor. Bu da tabi 850 Watt altında bir güç kaynağıyla kullanımı pek düşünmemeniz gerektiği anlamına gelen bir durum. Sırada 5070 Ti var. Onu da 4070 Ti ile karşılaştıralım. 5070 Ti'da Nvidia biraz artık bu kadar da kısmayalım diyerek belleği 16 GB'a yükseltmiş. Bellek tipi tüm RTX 50 kartlarda olduğu gibi GDDR7. 16 GB bellek olduğu için doğal olarak bellek veri yolu 256 bit. RTX 4070 Ti 12 GB belleğe sahip olduğu için bellek veri yolu 192 bitti. Bellek miktarı ve bellek veri yolu arasındaki ilişkiyi daha önceki videolarımızda açıklamıştık. Bellek hızı GDDR7 olması sayesinde 28 gigabit bölü saniye, 4070 Ti 21 gigabit bölü saniye bellek hızına sahipti. SM sayısı 60'tan 70'e çıkmış ve CUDA çekirdekleri 7680'den 8960'a yükselmiş. Bu kartta da önemli bir artış var ve 300 Watt toplam board gücüne sahip olacağı söyleniyor. Bu durumda da 750 Watt güç kaynağı sanki günü kurtaracaktır gibi durmakta. 5070'e gelelim bakalım 4070 kadar efsane bir kart olabilecek mi? İlerleyen zamanda bunu göreceğiz. Tahmin ettiğiniz gibi burada da bellek miktarı konusunda bir gelişme yok. Aynı 12 GB bellek miktarı yine yerinde duruyor ama bellek tipi GDDR7. Bunun getirdiği artıyla birlikte bellek hızında da aynı 4070 Ti'de olduğu gibi 7000 MHz'lik bir artış var. Bellek veri yolları doğal olarak ikisinde de 192 bit. SM sayısında ve CUDA çekirdek sayısında bu kez küçük artışlar görüyorsunuz. SM sayısı 46'dan 48'e yükselmiş ve CUDA çekirdek sayısı 5888'den 6144'e çıkmış. Bu kartın toplam board gücü ise 250 Watt olarak söyleniyor ama eğer bu teknik özelliklerin hepsi doğruysa 700 Watt, hatta iyi bir 650 Watt güç kaynağı bu kartın üstesinden gelecektir gibi duruyor.
Evet, dediğimiz gibi burada paylaştığımız teknik özelliklerin hepsi %100 doğru olmayabilir. Bunun altını önemli çizmiş olalım. Bunlar resmi bilgi değiller ama olma ihtimali çok yüksek olan haberler. Günler öncesinden sızan bu haberleri de sizlerle paylaşmak istedim ama veriler %100 doğru olmasa bile buna çok yakın teknik özellikler olacaktır. Yeni kartlar ne yazık ki daha pahalı şekilde gelecekler. Jensen Huang geçen sene bizlerle yaptığı basın toplantısında zaten bunun işaretlerini bu telefon fiyatları üstünden bize vermişti. Orada söyledikleri de aynen gerçek oldu. İlerleyen günlerde her şey daha netleşmiş olacak ve biz de tüm gelişmeleri yine sizlerle paylaşmış olacağız. RTX 50 serisi kartları bekleyen arkadaşlar içinse şimdiden yeni seri hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.